Bu çocuklar abur cubur yiyorlar. Onları abur cuburdan uzak tutmak için yeni bir oyun aldım. Şimdi onu oynayacağız ve çok eğleneceğiz. Bakalım siz de beğenecek misiniz çocuklar? Çocuklar. Ne yapıyorsunuz siz? Yine mi abur cubur yiyorsunuz? Sizi abur cuburdan uzak tutmak için yeni bir oyun aldım. Oynayalım mı hep birlikte?
Evet.
Hadi bakalım. Şimdi onu kutuyu açalım. Bakalım neler var. Dur Asya'cığım, onu yere koyalım. Bir saniye. Yere koyalım. Şimdi yavaşça açalım.
Açalım hadi.
Evet çocuklar, açtık şimdi. Böyle içinde renkli renkli çok güzel toplar çıktı. Şimdi onu çevireceğiz. Aa! Ay ne kadar tatlılar. Şimdi onu yapacağız. Kurbağalar bakalım hangisini daha hızlı yiyecek. Evet, şimdi oyunumuzu kurduk. Çok kolaymış kurulumu zaten. Şimdi onu Asil dök bakalım. Şimdi en çok hangisi yiyecek bakalım. Hadi hadi hadi. Hadi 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 hadi. Aa! Bende de çok boncuk var. Asil hadi. Asya yiyor musun?
Evet.
Hadi bakalım. Hadi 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 hadi. Sayacağız kim kazanacak.
Doldu taştı.
Evet evet evet. Kim kazanacak? Ay çok heyecanlı. Ay çok eğleniyoruz. Aa! <laughs> Hayır Asil. Hayır, mızıkçılık yapıyorsun.
Mavi gibi
Alıp ağzına katıyorsun sen. Hadi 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 hadi. Hadi bakalım. Evet.
Aa!
Kaldı bir tane. <laughs> Şu ortaya çekelim bari elimizde. Aa, Asya sen yedin. Kim yiyecek onu? Kim? Aa, yine kaçtı. Kim yiyecek? Kim yiyecek? Kim yiyecek? Kim yiyecek? Ben yemedim. Aa, <laughs> son bir tane kaldı. Hadi bak. Kim yedi? Ben de yiyemedim. Ben yo, yine çıktı ağzımdan ya. <laughs> Yemedim. Çok heyecanlı çocuklar. Evet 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 evet.
En fazla benimki bence.
Hop. Finish. Ben yendim. Bakalım şimdi en çok kim almış? 1, 2, 3, 4. En çok Asya almış gibi. 5,
O ben 11 tane. İçimde kaldı. İçimde kaldı.
6. İlk turda Zeynep Asya kazandı. 11 tane onun, 10 tane Asil'in, 8 tane de benim vardı.
Sen kaybettin.
Ben en düşük kalan benim. Hadi bakalım kim daha çok yiyecek? Kim daha çok yiyecek? Son bir tane daha. Oynuyoruz. Ve kim kazanacak? Ben kazanacağım bu sefer.
Ben.
Son. Asil hayır. <laughs> Ah Asil küstü. Asil nereye gidiyorsun? Oldu ama kimin daha kazandığı belli değil ki, saymadık ki topları. Hayır hayır Asil Aslan. Hayır. Asil sakinleştin mi? Hadi son bir tane kalmış. İkiniz yarışın hadi. Hadi bakalım kim kazanacak? Kim kazanacak? Kim yiyecek? Kim yiyecek? Kim yiyecek? Nereye gidiyor top? Top bir tane kalmış. Onu da sonra oynarız. Ona eksik var. Hadi bakalım.
En fazla 4 kişi oynayabilir.
Hadi bakalım. Nerede? Aa, kaçtı kaçtı. Kaçtı. Son bir top. Aa, o, a, o. Asil geldi. Şimdi
1, 2, 3.
hadi bakalım.
Aşağıdan gelince gelir.
Dur benim kaç tane var çocuklar? Ben yine çok kazanamadım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane.
11. Kaldı mı içinde? 11 tane var yine.
Tamam. Evet kazanan Zeynep Asya ile ve Asil Aslan. İkiniz kazandınız. Ben kaybettim ya. Bu olacak şey mi? Çocuklar. Tamam mı? Çocuklar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın. Sizi seviyoruz. Hoşça kalın ve videomuzu beğenmeyi de unutmayın. Sevgiyle kalın. Bay bay. Bay bay.